Millet İttifakı'nın birinci sıra milletvekili adayı Talih Özcan, seçim sonrasında kalkınma programlarını hayata geçireceklerini ifade etti ve her bölgede üretim üsleri kuracağız dedi. Yığılca'nın yol, çevre ve turizm alanlarındaki sorunlarını bildiklerini ifade eden Talih Özcan, Yığılca'nın atıl şehir görüntüsünden çıkarılacağını işaret etti ve şu görüşlere yer verdi. 81 ilimizi dolaylı olarak etkileyen 9 özel ekonomi bölgesi, 17 tarım ve hayvancılık merkezi ve 50 üretim üssü kuracağız. Düzce'yi kalıcı refaha ulaştıracak projelerimizi detaylarıyla anlatmaya devam edeceğim. Çünkü Düzce bunu hak ediyor. Halkımız refahı hak ediyor. Gençlerimiz zenginlik hak ediyor. Merak etmeyin, geliyoruz. Bir üretim seferberliği başlatıyoruz. Artık tüm Türkiye üretecek. Planlamayla Türkiye'yi büyüten akılla, el birliğiyle bu büyük üretim dönüşümünü gerçekleştireceğiz ve sonunda zenginleşen halkımız olacak. Türkiye'nin batısında belli kentlere yoğunlaşan, ülkenin geri kalanının görmediği yatırım ve üretim iklimini biz Türkiye'nin tamamında sağlayacağız, yaygınlaştıracağız. Anadolu'nun gençleri göç etmek zorunda kalmayacak. Artık o günler bitecek. Anadolu'dan değil, metropollerden Anadolu'ya göç başlayacak. Kentlerimize üretim, iş ve canlılık gelince buralarda sosyal hayatta canlanacak dedi.